Bayramda topladığınız harçlıklarla Luna Park'a gitmiş şanslı nesilden misiniz? Zaman içinde Türk ailelerinin eğlence anlayışı özel günleri A V M'lerde geçirmeye evrildi ne yazık ki. Ama anılarınızı geri getirip sizi o günlere döndürebilecek, iki binlerde sayısız Tycoon oyunu istilasına sebebiyet veren bir efsane var. Bu bölümdeki kahramanımız İskoçyalı oyun geliştiricisi Chris Sawyer'la tanışın. bin dokuz yüz doksan dört yapımı Transport Tycoon adlı oyun para basmaya başlayınca kendisinden oyunun devam versiyonunu yapması isteniyor. Ama bizim Chris Luna Parklardaki roller coaster'lara sevdalanıyor. Transport Tycoon'un devamını rafa kaldırıp White Knuckle, kabaca çevirsek beyaz eklem adını verdiği projeye kolları sıvıyor. Hani bir şeyi çok sıkı tutarsanız parmak ve avuçlarınız terleyip beyazlar. O sebepten White Knuckle. Takvimler otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan dokuzu gösterdiğinde nihayet RollerCoaster Tycoon Windows doksan sekiz P C'lerimizi şenlendirmeye geliyor. Ama şimdi burada duralım. Nedir bu RollerCoaster Tycoon? Oyunumuz adından da anlaşılacağı üzere bir business simulation, yani iş ticaret simülasyonu. Dolayısıyla amacınız para kazanmak, işletmenizi büyütmek, geliştirmek, bunları yaparken de müşteri memnuniyetini sağlamak. RollerCoaster Tycoon öylesi popüler oluyor ki iki binlerin ortasına kadar süren Tycoon oyunları istilasına yol açıyor. Hayvanat Tycoon, Havaalanı Tycoon, Parmaklıklar Ardında Tycoon, Bakkal Hüseyin Tycoon, cep telefonu tamiri yapılır, iPhone kılıfı bulunur Tycoon, meydanlarda saat satmaca Tycoon, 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 Tayfun gibi. Tabi popüler olan her şey gibi oyunumuzun da devamı RollerCoaster Tycoon iki, iki bin ikide raflarda yerini alıyor. Tıpkı babası gibi ikinci oyunda anında hit oluyor. Peki serinin diğer devam oyunları? Üçüncü oyun ilk iki oyunun şirin grafiklerini ya da atmosferini taşımadığından, dördüncü oyun ruhunu şeytana satıp lanet olası free to play işine girdiğinden, Nintendo üç D S versiyonu aynı beterlikte olduğundan, iki bin on beşin ortalarına doğru çıkacak World ismini taşıyan oyundan da hiç ama hiç umudunuz olmadığından biz bu devam oyunlarını yok saymayı tercih ediyoruz. Zaten gerek var mı? RollerCoaster Tycoon bir ve iki bizleri halen saatlerce, günlerce, hatta haftalarca eğlendirebilecek yeterliliğe sahip. Sıkıldın mı? Misafirleri bol.
Ya da hepsini havaya uçur. <laughs> Ben kötü bir insan değilim ama iflasın eşiğindeyim diyorsanız da bir ipucu. Şemsiyelerin fiyatı her zaman maksimumda olsun. Yağmur yağınca kerizler satın almak zorunda kalacak. Siz de paraya para değil şemsiye diyeceksiniz. Ne yapacaksın ya? İyi bir iş adamı olmak bazen üçkağıtçılık gerektirir. Videomuzu bu defa duyduğunuzda gözleri dolduran, tüyleri tikelten o açılış müziğiyle kapatalım mı? Ah çocukluk. Umarız nostalji damarınıza yeterince basabilmişizdir. Görüşmek üzere.